Evet Gezginname TV aboneleri, değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ilginç merdiven Karaköy'deki Bankalar Caddesi'nde Bereketzade Medresesi sokağının başında bulunuyor. Bu görmüş olduğunuz merdivenler Avusturya Saint Lisesi'ne ve hastanesine çıkmakta. İlginç bir mimari yapısı var. Rivayete göre odur ki Komodo merdiveni bu bir ailenin çocuklarının buradan okula ulaşımını sağlayan merdivenlermiş ve bu şekilde farklı bir mimari estetiğe sahip bir şekilde yapılmış. İki çıkışı ve iki girişi bulunan merdiven asimetrik olarak farklı bir yapıya sahip. Hemen karşısında Merkez Bankası bulunmakta. İstanbul Merkez Bankası. Gelip bu merdivenleri görebilirsiniz.